Guys!
Orada bir arkadaş var.
Ağlıyor.
Oğlum sen küçücük kalmışsın.
Abart. Helvamı kavursaydım.
Oğlum sen nereye
Getir onu aç fermuar lastiklerin paralara benim gibi bağlı.
Ağlama. Makyajın var.
Makyajım var, çöz.
Dikkat edin.
Bir şey olmadı. Ben de az önce telefonumu ilk defa düşürdüm.
Da bir ömür boyu damat beyi eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet! Kabul ediyor musunuz?
Evet!
Evet. Evet.
Evet. Evet.
Evet.
Yaman çok iyi bir masaj yaptığını ve kayropraktik uzmanı olduğunu iddia etti de.
Ayağım kaydı.
Gerizekalı.
Halı. Neyi anlattı?
Oktavlara falan çıktım. Sıfıra çattığına baktığımda gerçekten çok büyük.
Bak istiyorduk yani o zamanlarda. İnsan evinden ayrı.
Cilt bakımı.
Bir, iki, üç.
Cilt bakımı.
Hadi ben daha saçımı yapacağım zaten hadi. Tamam çok güzel hadi. Modelimi ben kendim söyleyeyim.
Tamam. Yansımıyorum değil mi? Hı.
Evet, hızlan.
Ya Papi ne güzel yatıyordun ya.
Dile bak, dile bak, dile bak. <laughs> Şöyle soktum.
Ferhat'a anlattım. Yanlış anlamış olabileceğimi söyledi. Beni başından savdu.
Delikanlı kızmış.
Tercüme etti. Neden? Yani birkaç gün sonra taburcu olmuştu. Bu hastanede birkaç yıl boyunca ağır depresyon ve kalabalık ortamlarda bulunma zorluğu. Bilemedim.
Tutmuyor o yüzden bunun ifadesi. Alın bunu.
Nereye gittiğimizi bilmiyorum. Bilmiyoruz.
Acaba? Ben Nuri'yi aradım ama.
Ben sarımsak soyabilirim. Soyayım. Hayat tur içinde oluyor. Uyuma o zaman. Yeni geldi. Nerede onun mamasını ver. Bebekler nerede? Serhat Veli geldi.
Ama.
Oh. Ah. Gel Mia. Gel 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 gel. Seveyim. Oo.
Nani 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 nani.
Şunu bir istediğine bak, çok tatlı değil mi? Mesela şampuan o kadar. Kaçak sigaralardan var mı? Aromalı sigara bulabilir miyim?
Hiçbir şey yok.
Merhaba canım.
Giriş katından gösterdim. Tırnaklarımızı yaptırdık.
Anne ne gelmiş?
Beyaz kuzusu.
Al tencereyi annenin elinden.
Onun derdi kapı açıp yemek.
Annesi bir tane bak bakalım. Aç kapılarını.
İşte Pepi'min en çok sevdiği. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Böyle zıt yapıp ha.
Ben sana demedim mi su yeşili diye? Kuku.
Şey, geçelim.
Sonra gidip eşyalarımızı toparlayalım.
Tamam. Ne söylemek istersin?
Hadi gidelim.